Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu hafta pazartesi günü çekemedik. E, tabii genel olarak uluslararası piyasalarda en son çektiğimiz yayından sonra neler oldu onları kısaca e, aktaracağım. E, şimdi tabii en önemli konu A B D'den gelen TÜFE e, verisi ve bugün gelen ÜFE e, verisiydi. TÜFE verisine genel olarak baktığımız zaman aylık bazda manşetin sıfır nokta üçlük bir artış gösterdiğini, çekirdeğinde sıfır nokta ikilik bir yüzdesel artış gösterdiğini görüyoruz. E, çekirdekte beklenti altı bir rakamla karşılaşmamız pozitif. E, ama e, genel olarak detaylara baktığımızda bazı kalemlerde işte bu oyuncak olsun, mobilya olsun, e, işte ya da giysi gibi e, noktalarda e, bir miktar tarifelerin etkilerini hafiften gördüğümüz söylenebilir. E, yani daha geniş bir e, resimde bakacak olursak çekirdek tarafta ürünler kısmı bir önceki ay yıllık bazlı sıfır nokta üç artış gösterirken bu ay sıfır nokta yedi, yani Haziran ayında sıfır nokta yedilik bir artış gösterdi. E, hizmetler tarafı da yüzde üç nokta altılık bir artış göstermiş oldu gene çekirdekte. E, Yani dezenflasyon süreci kabaca hala devam ediyor ama tabii ki bazı risk faktörleri e, çekirdekte ürünler tarafında özellikle e, görüldü. Ama hala e, yani çok önemli, inanılmaz e, bir e, işte e, piyasa algısını değiştirecek vesaire boyutta değil. E, dolayısıyla dün de aslında e, A B D endekslerinin e, bu veri sonrası çok sert bir satış görmediğini e, yaşadık. S and P beş yüz sıfır nokta dörtlük bir kayıpla günü sonlandırdı ki gün içinde gidip baktığınız zaman aslında çekirdekteki rakamın e, piyasa beklentisinin aşağısında aylık bazda açıklamasının açılışta altı bin üç yüzün üzerini test etmesine sebep olmuştu. Dolayısıyla belirttiğim o bazı kalemler bir miktar piyasada e, bahane olarak kabaca kullanıldığı söylenebilir. Bugüne geçecek olursak ÜFE verisiyle karşılaştık. ÜFE verisinde e, dünkü TÜFE verisi sonrası oluşan o işte e, bir miktar e, piyasa korkularının genel olarak azaldığı bir yapıda olduğu söylenebilir. İşte gerek e, manşet e, gerek e, çekirdek e, aylık bazda değişim göstermedi. Bir önceki ay e, çok daha yukarı seviyelerde artış göstermişti. E, Dolayısıyla bu yapı e, bugün itibariyle e, işte e, A B D açılışının e, dünkü satışlarının devamı şeklinde gerçekleşmemesine sebebiyet e, veriyor. Baktığımız zaman şuradan e, açtığımızda şöyle Nasdaq tarafı ilişkili yani sıfır nokta bir bir pozitif fiyatlamada. Dow Jones tarafı sıfır nokta dörtlük bir pozitif fiyatlamada bir açılış yaptı. En azından dünkü satışların devamlı konusu gelmedi. Hatta Nasdaq tarafındaki yani üfe verisinin etkisi bence önemli. Çünkü E S M L'in açıkladığı rakamlar, daha doğrusu E S M L'in başta Çin ve genel olarak ticaret savaşlarının önümüzdeki dönemde büyüme korkuları yaratmasıyla beraber aslında pi-, e, piyasada çok ciddi bir e, satış baskısıyla hisse fiyatı karşılaşıyor. Dünkü A B D ka-, e, kapanışı sekiz yüz yirmi üç dolar, bugünkü e, işte, e, seans öncesi fiyatı ben görebiliyorum, canlı fiyat göremiyorum. yedi yüz elli üç e, dolardan e, işlem görüyor. E, buna rağmen e, işte gidip A B D endekslerine baktığımızda üfe verisinin etkisinin daha fazla rol oy-, oy-, oynadığını söyleyebiliriz. Şimdi hazır buradayken e, biz size şeyi göstermek istiyorum. Tabii abi, bilanço sezonundayız. Bu bilanço sezonunda iki tane nokta bence önemli. Finansallar, A B D bankaları finansallarını açıklıyor ve burada, e, yani, e, trading tarafında gerçekten rakamlar, e, piyasa beklentilerinin genel olarak oldukça üstünde. Dolayısıyla bu artan volatiliteden finansal sektör pozitif bir şekilde yararlanıyor. İşte J P Morgan, Goldman, Morgan Stanley, BofA, Citi hepsi açıkladıkları, e, işlem gelirleri, e, kısmında piyasa beklentilerinin üzerinde. Bir de üstüne S and P beş yüzün, e, işte rekora gitmesi ve artan risk iştahıyla beraber yatırım bankacılığı faaliyetlerinde de iyi bir, e, gidişat söz konusu. Bu ki bu yılın ikinci yarısında risk iştahı bozulmadığı takdirde devam da edebilecek. Onun dolayısıyla A B D finansalları, e, bir trading gelirleri, iki yatırım bankacılığı tarafındaki, e, olumlu tabloyla pozitif bir, e, finansal, e, şey, pozitif bir bilanço sezonu başlangıcı yapmış oldu. Üçüncü olarak da A B D tüketicisine dair negatif, e, yorumlar, e, almış durumda değiliz. E, bu da pozitif. E, dolayısıyla, e, bilanço sezonuna başlangıç iyi. E, tabii bundan sonraki dönemde özellikle şöyle şey yapayım. E, yirmi üç Temmuz günü, e, önemli olacak. En yakın, e, tarihten, e, ilerlemeye çalışıyorum tabii. Şöyle earnings call'u şey yaptığımız zaman, e, şöyle indiğimde A B D finansalları bilanço sezonu güzel bir başlangıç yaptıktan sonra tabii yirmi üç Temmuz'da Tesla'nın açıklayacağı bilanço ve Google'ın açıklayacağı bilanço önemli olacak. Onun öncesinde Netflix de var. Dolayısıyla daha böyle E, teknoloji ve iletişim e, hizmetleri tarafından e, sektörlerle karşılaşacağız. Oradaki isimlerle karşılaşacağız. O bilançolar ve ay, ay sonunda işte muhteşem yedinin devamı ve ondan sonraki ay tabii Nvidia bilançosu oldukça yakından takip edilecektir. E, burada Nvidia tarafında da satış yasaklarının, Çin'e olan satış yasaklarının bir miktar gevşetilmesiyle beraber e, piyasa değerine baktığımızda dünkü e, piyasa değerinde dört nokta on altı, dört trilyon, dört nokta on altı trilyon dolarlık bir piyasa değeriyle kapanış yaptığını görüyoruz.
Niye? Belki de olur. Nerede kesinlikle? Sen hangi derste Hangisi?
Bunu söyledikten sonra
Hangi Ben? Sen
bunu söyledikten sonra şöyle hızlıca sadece üç tane grafik kadar göstereceğim ve yayını kapatacağız. Birincisi, piyasadaki risk iştahındaki toparlamayı B O F A'nın yaptığı anketten net olarak görebiliyoruz. Temmuz ayındaki e, fon yöneticileri anketindeki pozitif seyir burada net olarak görülüyor. Dolayısıyla piyasada çok ciddi bir satış yaşanması Trump'tan majör bir değişiklik gelmediği sürece pek yaşanmaz diye en azından ben düşünüyorum. Onun dışında tarife gelirleri artıyor. Aylık olarak baktığımızda Haziran ayında yirmi altı milyar dolarlık kasaya giriş var. Bu olumlu. Ticaret hacmini bozmadan bu paraları almaya devam edebilirse kendi ekonomisi açısından ve dolar açısından ve kendi e, işte sabit getirdi kıymetleri açısından, e, hisse piyasası açısından pozitif bir e, görünüm oluşuyor. Asıl e, bence önemli konu da ortalama gümrük vergisinin ne olacağı e, şeklinde. Burada en son e, yapılan hesaplamalarda yüzde yirmilere yaklaştık ama tabii farklı çalışmalar da var. Örnek veriyorum mesela BlackRock'ın işte e, Temmuz başındaki e, oranı yüzde on beş ama o kadar hızlı değişiyor ki e, tarife e, diyaloğu. Onu en benim güncel olarak takip ettiğim işte e, The Budget Web tarafında yüzde yirminin üzerinde bir rakam vardı on üç Temmuz itibariyle. Bu oranın e, daha aşağı bir noktada e, sonlanması genel olarak piyasa açısından pozitif bir etki yaratır diye düşünüyorum. İşte Barclays tarafındaki e, yapılan ankette e, en fazla sonuç yüzde on dört, yüzde on sekiz arası çıkmıştı. Dolayısıyla bu tarafı da takip edeceğiz. E, genel olarak piyasa fiyatlamalarında yani özetlemek gerekirse yapay zeka temasındaki fiyatlamalar A S M L bilançosuna rağmen iyi gitmeye devam ediyor. Nvidia'daki e, o Çin'e karşı olan satış yasaklarının terse dönüşmesiyle e, beraber. E, bilanço sezonunda A B D bankalarının iyi bir başlangıç yaptığını, rakamsal açı, açıdan ya başlangıç yaptığını e, görüyoruz. E, Doları, dolardaki tepki alımlarını destekleyen bir yapı durumu da hala söz konusu. Şöyle bir şey yaptığımızda işte doksan sekiz nokta seksen seviyesine gelmiş durumdayız. Şöyle gösterirsek elli günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkmaya çalışıyoruz. Bu işte şuralardan işte tepki alımını bekliyorduk. O iyi bir şekilde geldi artık. Aşırı negatif, aşırı satıcılı olduğunu belirtmeye çalışmıştık. Ve emtia tarafında diğer noktalara bakacak olursak altın elli günlük hareketli ortalaması, o destek direnç sürekli dönüşü, o savaş devam ederken gümüş ve platinin net olarak altına kıyasla pozitif ayrıştığını görüyoruz. Kripto piyasasında da Bitcoin öncülüğünde işler iyi gitmeye devam ediyor. Orada Ethereum'da da yakın zamanda çok sert bir yukarı yönlü hareket görebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Aktaracaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.